Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Survival olsun Cennet Adası. Burada dünyamın kopyası var. Buna niye daha çok internet gidiyor? Arkadaşlar ben burada sizden habersiz çok güzel şeyler yaptım. Ve arkadaşlar bir şey daha var. Ben burada netherite. İnanmıyorsanız kapattan bir sürü köylü ekledim diye. Hadi hadi. Hadi arkadaşlar. Ne yapıyor ya? Bir dakika geçti bu olana kadar. En son arkadaşlar bakın ne şeyim Emircan Emirhan bu şey arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada taş jeneratörü var. Ne yapıyorsunuz? Ben bunu kestim şeyler gitmesin diye. Köylüler. Ben buraya antik enkaz koymuştum. Köylüler gelemesin diye. Yani bu güçlendirilmiş camlar biraz zor yapılıyor. Sadece netherite kazmayla koyuyorlar. Arkadaşlar bakın burada akzolatlılar var. Arkadaşlar bunu çakal yaptım. Şundan hemen takasa girelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bir sürü şey kastım ve buraya akzolatl koyacağım. Arkadaşlar bunların hepsi kartı. Bilerek konuşmuyorum. Minecraft çünkü hep böyle oynuyor. Bakın burada da belediye binamız var da. Bunlar anayasaydı. Anayasa 2 ve 3. Anayasa 2. Arkadaşlar anayasada koydum. Ben kardeşim yürü git. Git. Öyle keserler adam.
Anayasa 1 var. Şimdi başkanımızdan izinsiz yapıt yapılması yasaktır. Cezası sürgün etmektir. Yani çok sert davranıyor. Arkadaşlar, hırsızlık yapmak yasaktır ve gizlice başkasının evine girmek yasaktır. Cezası sürgünlüdür, eve ateşe verilir ve eşyalarına işkence yapılır. Yani lava atılır. Arkadaşlar, oyunu bitirdim resmen. Nether'a gittim. Netherite'da kastım, güçlendirmiş cam bile yaptım. Arkadaşlar, bu arada bir şey diyeceğim. Ben bunları şeyden almadım. Güçlendirilmiş cam buldum. Ama geçebiliyorum. Sadece şu kırmızı boyalı camları almıştım. Bunları da kırla. İpeksi dokunuşum olsa bile kır. Arkadaşlar, ben bunu 2 saat kurmakla uğraşmak istemiyorum. Antik enkazımız var. Altınlarım vardı. Arkadaşlar, bu netherite'ları altınla yaptım. Allah belanı. Eşekler vurdu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ses olun. Bu zombi malları beni görmüyorlar. Aa, şimdi gördüm, bebek zombi mi lan bu? Arkadaşlar, bebek zombi diye gördüm. 2 saat bunu kıracağım, bir de sadece netherite'la geliyor. Cam normal cam arkadaşlar. Normal pembe boyalı camla geliyor normalde. Kırdım, bana güçlendirilmiş geldi. Neden arkadaşlar? Bakın. Noob Ahmet, Ademcan, Emircan. Noob Ahmet de Noob zaten. Gerçi İpeksi dokunuşumuz var. O yüzden böyle geliyor. Ben uyuyayım ya. Şunu da kırık mı uyudum. Arkadaşlar neden? Büyük eski şeyi de koydum da. Hepiniz burada mısınız?
Ben bundan aldım. Gram karın doyurmuyor. Altınlarım vardı. Arkadaşlar bunlar için gittim zümrüt topladım. Zümrüt topladım bunlar için. Altınlarım vardı. Zümrüt de koyuluyor değil mi buna? Evet. Bir de zümrüt en değerlisinden yani. Zümrütlü altında geliyor. Arkadaşlar her şey patlıyor. Arkadaşlar her şey patlıyor. Arkadaşlar bakın burada fırınımız var. Fırınımız dediğim arkadaşlar şey bu arada. Arkadaşlar bunlar da burada benim evim. Bunlar da benim en sevdiğim vatandaşlarım. Ve bu da bu gezgin tüccar da sürekli yanında geziyor. Ben en kalıncam bu oyunda. Yani yere gitmem seni keseyim. Neyse hem de geçsin nelerle. Bana mal mı vurdu? Öl lan. Sen de bir öl lan. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Neden bana vurduğunda onun da canı gitti diyebilirsiniz. Dikenler koruma 3. Koruma 5, kırılmazlık 3. Koruma arkadaşlar en iyi bot. Koruma 3, koruma 4. Dikenler 2, yumuşak düşüş 5, kırılmazlık 3. Yani hile gibi bir şeydi, biz hile yapmadık. Arkadaşlar 1 milyon tane piramit gezdim. Koordinatlarını almayı unuttum. <laughs> Bu arada böyle yapabilirim sadece arkadaşlar. Evet. Altınlarım vardı. Ama ben çünkü arkadaşlar ben bunu büyü masasına basmıştım ilk başta. Ve arkadaşlar buna bak. Elden da yani şeyden bile daha hızlı kırabilirim. Buna balta özelliğini falan baltaya verir özellikler verirsiniz. Okulu çok boksanız haber. Arkadaşlar ben bir hileye geçip baksam mı oraya da şunları yanlış koymak istemiyorum. Geliyorum arkadaşlar. Yok gelmiyorum ya. Vazgeçtim de bir dakika bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar 8, 9, 10 dakika olmuş ya. Boş gezdik. Geri kalanları Nether'da geçireceğiz. Nether'a gittim ben. Bunu kırıp gidiyoruz arkadaşlar. Hadi kırıl artık kırıl. Nether'a da bunlardan bir ev yapacağım. Altınlarım var. Aksolat'ı. Aksolot'la bak. Çok tatlı.
Arkadaşlar. Onlar suyun altında nefes alabiliyor. Allah. Öldü. Arkadaşlar vuruyor mu ölmüyor ya. Arkadaşlar bu da vardı. Artık yeter lan. Boş boş geziyorum Minecraft'ta. Ölüp sen de benim bana da bir yemek lazım. Arkadaşlar bir dakika. Elimde çakmak var. Arkadaşlar bu taş fırını neden yaptım söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar burada fırın var ya. Onun için, bunun için taş gerekmiyor mu Minecraft'ta? Bir dakika. Büyüler gidecek de hadi inşallah şöyle. Şuradan gidelim. Boyu da gitti. Arkadaşlar değiştirilmiş dünya. Bir dakika arkadaşlar. Son 5 dakika, 5 dakika geçince söyleyin arkadaşlar, tamam mı? Bu arada kanalıma abone olup babamın, kardeşimin ve diğer kanalıma abone olmayı unutmayın yalnız. Onu da unutmayın da. Arkadaşlar bunların hepsi peşimden gelecek. Hayır hayır hayır. Hayır kızım hayır hayır kızım kızım hayır kızım hayır kızım hayır. Arkadaşlar bu tuttu kızı. İyi de bir ya. Arkadaşlar merhaba. Şöyle atladım Emrecan abi gibi. Şöyle arkadaşlar ben buradan ha ben de niye arkadaşlar. Arkadaşlar bakın tek dokunuşta kazıyorum. Şöyle hemen çifte bastım. Arkadaşlar bunları çıkarken geri kullanma. Ölsek mi? Ulan o kadar XP'miz var. Allah bilmem. Hadi. Şimdi bıraktım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Yanlışlıkla eklenti 8 atın dedim. Buradan ben şeye çıkıp tabii ki kurtulacağım. Yani eşyalarım size. Nether'da devam etmek istiyorum da. Tam bitiyor şey. Arkadaşlar. Hileler burada yok. Hileler gösterildi mi yani? Var. Arkadaşlar burada bir tane mal var mı? Kedi geldi lan. Arkadaşlar umarım ölmeyiz. Hemen.
Oğlum çok hepiniz Neden ama kastı? Lan oğlum yürü git bak. Benim bir okum vardı arkadaşlar. Şöyle Çakal Tuna Sait. En sevdiğim rapçi Çakal. Nerede lan bu? Kardeşimin ikinci adı Tuna, benimki de Zahit. Arkadaşlar. Ben de lav alacağım. Alamadım lan lav. Kaynağından almam gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar lav kırılabilen bir şeymiş lan. Arkadaşlar en üste çıkıp almam lazım. Lan lan. Arkadaşlar go. Enderman ama tam yerine bak. XP'leri alayım. Arkadaşlar yemeğim yok. Ekmek 45 tane ekmeğim varmış. Arkadaşlar canım dolmadı. Arkadaşlar bir dakika. Bana ne attı lan? Kasma lan. Oğlum bak. Bir de arkadaşlar ben kayboluyor. Kayboldu arkadaşlar. Kastı işte, kastı arkadaşlar. Arkadaşlar. Şurada yanlış şey. Kasmışsın. Senin benim dokunma lan böyle. Öldük. Zalim pikle biz. Zombi piklen bizi katletti. Arkadaşlar görüşürüz.